Şöyle açalım isterseniz beraber kutuyu. Bir bakalım içinden neler çıkacak. Nedir ne değildir. Evet. Şuradaki kod da, şuradaki yazan kod da invertörün katalog listesindeki kodudur. Bu koda göre invertör gücünü, voltajını ve gerilimini seçebilme imkanınız bulunmaktadır. Şimdi ilk önce invertörümüz, şöyle koruma kutusunu açalım. Burada katalog çıkıyor önümüze. Bu katalog genelde Türkçe değil İngilizce çevirime sahiptir. Yani bazı parametreleri Türkçe olmayıp İngilizcedir. Bunu da çevirebilirsiniz. PDF'i internette mevcut bulunmakta. Burada da ara parametreleri var. Basit devreye alma parametreleri var. Şurada gördüğünüz gibi hata kodları mevcut. Bu gibi basit. Ha bir de CD'miz var. Bu CD'de PDF'i CD'den okuma şansınız mevcut. Şimdi kısaca sürücümüzü açalım. Bu Mitsubishi'nin D serisi olan 0.40 watt. Yani bu da 400 watt'a tekabül eder. Basit, kompakt bir tasarım var. Yani şu anda zaten günümüzde çıkan cihazların hepsi giderek küçülmekte. Mitsubishi de güzel bir cihaz piyasaya sunmuş. Evet. Şimdi sürücümüzün üzerinde terminal girişleri bulunmakta ve keypad dediğimiz kendi panel üzerinden menüye girebileceğimiz, sürücü üzerinden start stop yapabileceğimiz tuşları bulunmaktadır. Şöyle kısaca söyleyeyim. Burada dışarıdan çalıştırmak istersek, eğer sürücüyü dışarıdan bir potansiyometre ya da anahtarla çalıştırmak istersek buradaki terminalleri kullanıyoruz. Şu yeşil olan terminalleri. Eğer PLC üzerinden haberleştirmek istiyorsak RS-485 noktası var. Buradan da PLC'miz, invertörümüzü uzaktan kontrol etme şansımız mevcut. Tabi haliyle eğer uzman bir kişiliğiniz varsa bu olay üzerinde bu invertörlerde haricen program yüklenebilme imkanı var. Yani kendiniz de bir şey yazılım yükleyebilirsiniz. Şu anda biz basit devreye alacağız bu haftaki konumuzda. Önce ne yapmamız gerekiyor? Sürücünün değerine yakın, yani sürücünün değerini geçmeyecek alt değer olabilir. Bir motor seçeceğiz. Yani sürücünün etiketlerine uyan. Şöyle bir motorumuz var. Şöyle göstereyim ben etiketini. Burada Motor etiketini okumayı biliyorsanız sorun değil ama ben yine yardımcı olacağım. Şimdi burada motorun çalışma gerilimleri var. Ne diyor? Üçgende 220, yıldızda 380 volt. Bu da invertör seçimimizi buna göre yapmamızı sağlıyor. 0.25 kW'ın 0.25 kW gücünde 2840 devir bir motor. Öncelikle invertörümüzü çalıştırabileceğimiz bir kablo. Ben onu hazırda bulundurdum burada. Mevcut. Şimdi şuradan bağlantısı var. Güç klemensinin bağlantısı. Şimdi bir parantez açayım. Burada dikkat etmemiz gereken bir unsur var. O da nedir? Burada besleme girişi, yani şebeke girişiyle motor çıkış klemens bölümü var. Eğer burada yanlış bir voltaj verirsek motorun IGBT diyoruz biz. Şebeke gerilimine, şebeke girişine değil de motor girişine eğer gerilim verirsek, ters bağlantı yaparsak cihazın IGBT'sini bozmuş oluruz. Bu da invertörün çöpe gitmesi gibi bir şey oluyor. Burada da zaten göstermiş. L faz girişi, nötr girişi. Burada da İngilizce olarak anlatmış motor girişleri diye. Şöyle bakalım. Şimdi şu iki tane uç faz ve nötr girişlerimiz. Şunlar, şu üç tane olan da motor çıkışlarımız. Bakın burada farklı bir durum var. Nedir? Burada biz tek faz veriyoruz. Nötrle beraber tek faz. Buradan 3 tane faz çıkışımız var. Yani bu invertör ne yapıyor? Tek fazla 3 fazı çevirip 3 fazlı motoru tek fazla çalıştırabilme imkanı sağlıyor bize. Şöyle bağlayalım. Önce girişlerimizi. Biraz daha açayım ucunu. Şu şekilde klemensleri güzelce sıkıştırıp bağlantımızı yapıyoruz. Şimdi geri kalan motor klemens çıkışını da burada zaten genelde invertörlerde UVW diye bir ibare vardır. Bu UVW gördüğünüz yerler muhakkak motor çıkışına gidecektir. Şöyle kablomuzu alıyoruz. Uçlarını şöyle siyah. Burada 4 renk var. Siz istediğiniz rengi kodlayıp bağlayabilirsiniz. Bir tanesini de topraklama için sürücünün gövdesine bağlayacağız. Evet.
Toprak. Evet, topraklama bölümümüze bağladıktan sonra şunu şöyle basitçe ben sileyim. Durdursana videoyu. Durdur. Ya devam et. Devam et.
Tamam.
Topraklama kablomuzu bağladıktan sonra tabi bu halde sürücünün gövdesine topraklamış oluyoruz. Gelelim motor kısımlarına. Burası çok önemli. Burada şimdi ne yapmamız gerekiyor? Burada motor terminalleri var. Bu motor terminalleri demin de söylemiş olduğum gibi motor etiketi değerlerine göre iki çeşit bağlantı yapabiliyoruz. Bunlar neydi? Yıldız ve üçgen bağlantıydı. Bizim invertörümüz tek fazlı olduğu için tek fazlı invertörlerde burada 220 üçgende 220 ibaresi vardır. Tek fazlı beslenen invertörün bağlantısı motorda bu şekilde olur. Yani 220 volt. Bu da nedir? Üçgene tekabül eder. Biz de motorumuzu üçgen bağlayacağız. Üçgen bağlantı nedir? Bu şekilde terminalleri karşılıklı köklemiş oluyoruz. Bağlantımızı bu şekilde yapacağız. Bunu bağlarken bobinleri kendi aralarında iki faz vermiş oluruz. Yani invertörün çıkışı girişi 220 olduğu için tek fazlı. İnvertörün çıkışı da 2 çarpı 110 volttur. Bu da üçgen bağlantıda bobinlere iki faz verirsiniz. Bu da 220 volta tekabül eder. Bu şekilde böylelikle motorun torku düşmez. Motor normal gerilimde çalışmaya devam eder. Topraklamamızı da bağlayalım.
Bu şekilde topraklamış oluyoruz. Şimdi motorumuz, sürücümüz iki farklı, hatta üç farklı yönde çalışıyor demiştik. Tarzda çalışıyor demiştik. Bunlar neydi? Hem keypad üzerinden hem de şu buton ve potansiyometre dediğimiz, tripod dediğimiz cihaz vasıtasıyla dışarıdan sürücünün hızını azaltıp çoğaltabiliyoruz. Bunları da şimdi nasıl bağlayacağız? İlk önce kataloğumuzu bakacağız. Katalogda çünkü bağlantı şeması mevcut. Bağlantı şemasında potansiyometre ve butonun nereye bağlanacaklarını bize burada izah eden şeması mevcut. Evet. Şimdi burada bu PC dediği nokta dijital girişlerin, yani terminal girişlerin, start girişlerinin ya da çok yönlü girişlerin kom ucudur. Bir ucunu buraya bağlayacağız potansiyometrenin. Diğer ucunu da burada ileri çalıştırmak istiyorsak STF'ye, geri çalıştırmak istiyorsak STR'ye bağlayacağız. Potansiyometremizi de altta şekilde gözüktüğü gibi burada 10 volt ya da 5 volt olabilir. Yani sürücüyü dışarıdan kendi içerisinden 5 ya da 10 volta çalıştırabiliriz. Burada ortak uç, arama ucu ve eksi ucu var. Analog com yazdığı nokta eksi ucu. Burası da referans ucu. Bu da arama ucu. Yani analog input ucumuz oluyor. Bunları da şu şekilde bağlıyoruz. Şimdi yapmış olduğumuz bağlantılar, besleme enerji giriş bağlantısını yaptık. Şu şekilde. Motor çıkış bağlantıları şurası. Bir de motor klemens bağlantılarımız var. Üçgen bağladık. Motor etiketlerine göre ve invertörümüzün enerji giriş kaynağına göre seçimimizi yaparak üçgen bağladık. Şimdi invertörümüzü dışarıdan buton ve potansiyometre ile çalıştıracağız. Onu da şeması şu şekilde mevcut. Burada STF, STR ve PC yazan yerler mevcut. Bu PC yazan yer anahtarın kom ucudur. Anahtarın diğer ucunda eğer motoru ileri çalıştırmak istiyorsak STF'ye bağlayacağız. Geri çalıştırmak istiyorsak da STR'ye bağlayacağız. Potansiyometremiz de, yani potansiyometre ile ne yapacağız? Potansiyometre ile motorun hızına yön vereceğiz. Yani 0'dan 50 Hz ya da 0'dan işte 100 Hz, 100 150 Hz'e kadar bizim hız seçeneğimizi potansiyometre üzerinden yapacağız. Potansiyometrenin bağlantı noktaları da burada gözüktüğü gibi 10 volt, burada 0 ile 5 volt ya da 0 ile 10 volt arası analog input girişini gösteriyor. Şu da analog common, yani eksi 10 volt ucu oluyor. Bunları da şu şekilde bağlıyoruz. Potansiyon anahtarımız şu şekilde. Yani 1-0 nedir? Bu start butonun kalıcı olan tipi. Şu da potansiyometremiz. Bu da şurada gözüktüğü gibi şurada bir ibare var. Şöyle küçük gözüküyor ama 5 kilom. 10 kilom da bağlayabilirsiniz. 2 kilom da bağlayabilirsiniz. Biz 5 kilomla bağlayıp çalıştıracağız. Şu şekilde. B1, B2, B3 bağlantısı var. Burada 3 tane kablo girişi var. Buradaki B3 analog girişi oluyor. B1 ve B2 de eksi 10 ve artı 10 volt oluyor. Bunları da şu şekilde kablolarını ben kesiyorum. Potansiyometre için 3 adet kablo lazım. Şimdi şu şekilde buton bağlantılarımızı yapıyoruz. İnvertörümüze start için dışarıdan. Demin de belirttiğimiz gibi buton girişleri burada PC yazan kısım butonun ortak ucudur. Diğer kısım ise motoru ileri çalıştıracaksak STF'ye, geri çalışacaksa da STR ucuna bağlıyoruz. Biz ileri çalıştıracağız. Bunu STF'ye bağlıyoruz. Bir diğeri de potansiyometremiz vardı. Onun da uçlarını şu şekilde Potansiyometrenin tipi önemli değil. Biz çap 22 ebatında bir potans bağladık. Bu kart tipi bir trimpot da olabilir. Potansiyometre de olabilir. Farklı bir potansiyel olabilir ama dediğim gibi değerleri işte 5 kilom, 10 kilom ya da 2 kilom gibi değer seçmeniz gerekiyor. Şu şekilde. Yine bağlantılarımızı yaparken dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi analog ucumuz şu ortadaki, şöyle göstereyim. B3 yazan kabloyu şurada sürücüde 2 nolu terminal girişi, yani bu buranın analog input girişi, potansiyelin ayarlamış olduğu voltajın girişi burası oluyor. Geri kalan diğer iki ucu da, yani bunlardan hangileriydi? Eksi 10 voltla artı 10 volt ya da eksi 5 volt artı 5 volt diyebiliriz. Bunlar da B2 ile B1 uçları. Bunları da şu şekilde bağlıyoruz. B1 10'a geliyor. B2 de 5'e geliyor. Eğer ki potansiyometreyi bağladıktan sonra azaltma pozisyonda eğer invertörün hızı yükseliyorsa ya da yükseltme pozisyonda hızı düşüyorsa, yani ters çalışıyorsa, burada yapacağımız bir bağlantı çeşidi var. Bu 5 ve 10 nolu terminaldeki kabloların yerlerini birbirini değiştireceğiz. Yani 5 nolu terminaldeki kablo 10'a gelecek, 10 nolu terminaldeki kablo da 5'e gelecek. Bu şekilde pozisyonun yönünü bulabiliriz. Şimdi bağlantılarımızı yaptıktan sonra potansiyometremizi bağladık. Bu işte 1 ile 10 arası bir skala değeri vardır. Biz maksimum frekansı ne seçersek, işte 1'i sıfırdan baz alıp işte 50 Hz'de 10'a geldiğim zaman 50 Hz olur. Ya da 100 Hz aldıysak maksimum frekansı 10'a geldiğim zaman 100 Hz'i ekranda görebiliriz. Şimdi sürücümüze enerji vereceğiz. Tekrar bağlantımızı kontrol edelim. Evet.
İnvertörümüze enerji verdik. Ekranda 0 0 0 ibaresi çıktı. Şimdi invertörün çalışma durumuna göre, yani nedir? İşte panelde mi çalıştıracağız, butonla mı çalıştıracağız, yani uzak ekran mı çalıştıracağız? Bunun için parametre ayarları vardır. Onlar da nedir parametre ayarları? Şöyle göstereceğim. Şimdi burada basit devre alma parametreleri mevcut. Burada yapmamız gereken, kısaca anlatıyorum. 79. parametre ne diyor? Operasyon modu seçimi diyor. Yani Operation Mode Selection demiş. Da işte operasyon, yani nereden çalışacaksınız? İşte keypad'den mi? Dışı anahtardan, potanstan mı? Bunu buradan seçiyoruz. Burada 0, 1, 1, 2, 3, 4, 6, 7 parametreleri mevcut. Biz burada genelde kullandığımız 0, 1, 2 ve 3. 0 keypad üzerinde olandır. 1, 1, 0 ve 1 keypad üzerinden, 2 ve 3'te yine terminal üzerinden seçim yapmış oluyoruz. Bu da nedir? 3'e aldığımız zaman, 3 nolu parametre aldığımız zaman dışarıdaki butondan çalıştırıp cihazın üzerindeki potanstan devreye almış oluyoruz. 2'ye aldığımız zaman ise hem dışarıdaki anahtardan hem dışarıdaki potansiyometreden devreye alıyoruz. Diğer parametrelerde keypad'in kendi parametreleri, yani kendi üzerinden çalıştırıp start stop olanağı veren parametrelerdir. Biz ne yapacağız şimdi? Biz buradan 2'yi seçeceğiz. 2 nedir? Şöyle yapıyoruz parametre seçimimizi. Burada bir mod tuşu var. Bu modda parametre girme olanağı tanıyor bize. Ne yapıyoruz? Mod tuşumuza bir kere basıyoruz. P0 dediği zaman P0 ilk parametreden son parametreye doğru. Burada bir çok, çok yönlü butonumuz var. Buradan çevirerek buradan 79 nolu parametreyi biraz daha şöyle hızlı çevireyim. 79 nolu parametremiz 0. Yani keypad üzerinden çalıştırabilirsiniz diyor. Biz ne yapıyoruz bunu? 1 ve 2'ye getirip buradaki set butonuna bir defa basınca bu parametreyi hafızaya almış oluyor. Tekrar mod tuşundan iki defa basarak çıkıyoruz. Şimdi cihazımız dışarıdan çalıştırabiliriz. Deniyoruz şimdi buton ve anahtarla. Şöyle bırakalım. Şimdi anahtarımızı Şu konuma çevirdiğimiz zaman şu anda evet görüyorsunuz run ışığı yanıyor. Fakat invertör harekete geçmedi. Neden geçmedi? Buradaki potansiyometre, şurada görmüş olduğumuz potansiyometre maksimum minimum konumunda. Bunu çevirdiğimiz zaman görüyorsunuz motor milin hareketini. Ekranda göstereyim. 2.59. Bu ekrandaki ibare şu anda frekansı gösteriyor. Yani bu motor şu anda işte 3, 2, 2.5 Hz'lik bir frekansla yol alıyor. Yine hafif hafif potansı çeviriyorum. Ekrandaki ibare işte çevirdiğiniz değer kadar frekans artma ihtimali mevcut olmuş oluyor. Bu şekilde çeviriyoruz. Evet, motor hareketini görüyorsunuz. Giderek hızlandı. Şu anda motor şu anda 49.12, yani 50 Hz diyebiliriz. 50 Hz'e de şu anda şebeke frekansıyla dönüş hızındadır. Yani motorumuz bizim 2840 devir olduğu için şu anda biz motordan 2840 devir alabiliyoruz. Tekrar kısıyorum. Tabi bu arada potansımızın ucu ters olmuş. Onu çevireceğim şimdi. Bakın demin söylemiş olduğum olay bu. Maksimum yöne doğru çeviriyorum potansı. Motorun hızı düşüyor. Şu anda tam tersi olmalı. Biz ne yapıyoruz şimdi? Terminal girişlerinden şu 10 ile 5'i çeviriyoruz. 10 ile 5. Evet. Şimdi potansiyometremizi şöyle tuttuğumuz zaman bakın maksimum değerde şu anda biz bunu ne yapıyoruz? Saat yönünün tersi, yani sola doğru çeviriyoruz. Motor hareketini görüyorsunuz, mil hareketini. Bu da potansiyelin hareketine göre devri düşüyor. Şu anda 0 Hz'de. Tekrar çalıştıralım. Şimdi biz bunu tekrar maksimum aldık. Ekrandaki ibare 49.12 Hz. Şimdi anahtarla kapatacağız. Bakın motor mil hareketini görüyorsunuz. Anahtarı kapattığım zaman motor hemen durmadı. Neden durmadı? Şöyle izah edeyim. Şimdi invertörlerde motora iki çeşit yol verilir. Bir serbest, bir de rampalı. Bu genelde duruşta kullanılıyor. Bunların kalkış ve duruş rampa değerleri vardır. Yani bir motor start verdiğiniz zaman işte 0 Hz'den 50 Hz'e diyelim işte 5 saniyede ulaşması gerekirken Ne yaparsınız? Ya da 0 Hz'den 10 saniye uzatmak için ne yapmamız gerekir? Parametre ayarları vardır. Akselerasyon ve dekselerasyon parametreleri. Bu parametreler de şu parametrelerdir. Şöyle katalogda yine şöyle söyleyeyim. Evet. 7 ve 8 nolu parametreler. İngilizce yazdığı için yani kalkış süresi diyor. Yani ne demek bu? İnvertör diyor işte set etmiş olduğunuz frekansa kaç saniyede ulaşsın diyor. Biz bunu P7 parametresinden burada da göründüğü gibi 0 to 3600 S diyor. Yani 0'dan 3600 saniyeye kadar biz bunu uzatabiliriz. Bu uygulama değerlerine ve durumlarına göre değişiklik gösterebilir. Yine altta 8. parametrede dekselerasyon time diyor. Bu da duruş zamanı. Aynı şekilde kalkış zamanının aynısı, yani 0'dan 3600 saniyeye kadar biz bunu ayarlamış oluyoruz. Yani demin butonumuzu biz kapattığımızda neden motorun birdenbire durmadığının bir ibaresidir. Yani bizim motorumuzun kaç saniye durduğunu şimdi P7 ve P8 parametrelerinden bakacağız. Tekrar şuradaki mod tuşuna basıyoruz. Parametremizi düşüyoruz. 7 nolu parametreye. 7 nolu parametreyi set ettik. Burada 5.0 ibaresi var. Bu nedir? 5.0 yani bizim invertörümüzün 0 ile 50 Hz arasındaki kalkma rampası 5 saniyeye ulaşıyor. Biz bunu ne yapabiliriz? Set edip biz bunu tekrar yükseltebiliriz. Ne yapıyoruz? Yine set basıp bu jog butonundan, çok yönlü butondan çevirip mesela bunu şu anda bir 15 saniye yapalım. 15 saniye yapalım. Şimdi error 4 diyor. Error 4 burada invertörün parametre kilidi olduğunu gösteriyor. Yani diyor ki siz şu anda diyor buna ulaşamazsınız ki ta ki diğer parametrelerin kontrolünü yapana kadar. Burada da tekrar bir parametremiz var. Hangisinin olduğuna bakalım. Şimdi P77 parametresi. Burada parametreleri ne yapmış? Sınırlamış. Yani bazı parametrelere erişebilir, bazılarına erişemezsiniz diye. Burada da fabrika ayarlarında 0 demiş. Biz ne yapacağız bunu? 2 yapacağız. 2 yaptıktan sonra da bütün parametrelere erişebileceğiz. P77 parametremiz yine buradan.
Mod tuşuna basıp 77 parametremiz, evet, demin söylemiş olduğum olay 0, yani fabrika ayarları 0'da. Biz bunu ne yapıyoruz? 2 yapıp tekrar set butonuna basıp hafıza alıyoruz. Mod tuşuna 2 defa basıp tekrar geri çıkıyoruz. Şimdi P7 ve P8, yani kalkış ve duruş rampalarındaki parametrelere geri döneceğiz. Tekrar mod tuşuna basıyoruz. Şimdi set yapıyoruz tekrar. Biz bunu 15 saniye yapalım. 15 saniye. Evet, bakın şu anda hafıza aldı. Tekrar mod yapıp çıkıyoruz. Tekrar bir daha mod yapıyoruz. 8 nolu parametremizde, yani bu da neydi? Duruş rampamızdı. Tekrar set yapıyoruz. Bunu da 15 saniye yapalım. Görelim bakalım 15 saniyede frekansına ulaşacak mı? Tekrar set yapıyoruz. Hafıza aldıktan sonra mod tuşuna iki kere basıp devreden çıkıyoruz. Şimdi tekrar anahtarımızı çevirdik. Bakın. Motorun maksimum hıza yükselişi, evet. Ekranda da gördüğünüz gibi 15 saniye içerisinde 0'dan 15 Hz'e yükseldi. Yani ne yapmış olduk? Kalkış rampasını değiştirmiş olduk. Tekrar durduruyorum motoru. Evet, bakın milin hareketine dikkat edin. Vermiş olduğumuz 15 saniye içerisinde tekrardan 50 Hz'den 0 Hz'e düştü. Evet arkadaşlar, Mitsubishi invertör D serisinden basit devre alma tekniklerini öğrendik bugün. Bugün bu hafta bu kadar. Bir dahaki haftada başka bir ürünle karşınıza geleceğiz. Hepinize iyi günler.